Merhaba arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Gördüğünüz gibi yer elmalarım çok güzel oldu. Çok büyüdüler arkadaşlar. Yer elması. Denediydim, güzel oldu. Çok güzel büyüdüler. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yer elmalarım. Bu da nektar arkadaşlar. Biraz hastalandı arkadaşlar. Nektarıma ıstırgan suyunu verdim. Arkadaşlar ıstırganın suyunu yaptım. Çok güzel idi. Yaprakları böyle oldu arkadaşlar. Aspirin verdim. Bir de ıstırgan suyu verdim arkadaşlar. İnşallah iyileşir. Biraz rahatsızlandı ama verince biraz değişti bak şuraları. Mahvolduydu. üç yaşında arkadaşlar, çok güzeldi nektar dalım, kendim büyüttüydüm. Arkadaşlar çok güzel olduydu. Biraz hastalandı arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Acaba başka ne yapabiliriz arkadaşlar bunu? Bilen varsa yazabilir. Nektarım öldü. Yaprakları mahvoldu, hastalandı arkadaşlar.